Deringöz sualtı araştırma, keşif ve gözetleme, mayın tespit, boru hattı inceleme, liman ve üs koruma gibi birçok alanda etkin bir şekilde kullanılabilecek. Aselsan'ın geliştirdiği Türkiye'nin ilk otonom sualtı aracı Deringöz'ün dalışlı testleri başarıyla tamamlandı. Aselsan'dan yapılan açıklamaya göre su altında hem askeri hem de sivil amaçla kullanılabilen otonom hareket kabiliyetine sahip modüler yapıdaki Deringöz'ün ilk dalışlı sistem testleri başarıyla gerçekleştirildi. Deringöz otonom sualtı aracı yüksek manevra kabiliyeti, hassas navigasyon yeteneği, özelleştirilebilir görev faydalı yükleri, optik ve sonar görüntüleme teknolojileri, kablosuz haberleşme altyapısı gibi özelliklerle donatıldı. Deringöz, sualtı araştırma, keşif ve gözetleme, mayın tespit, boru hattı inceleme, liman ve üs koruma gibi birçok alanda etkin bir şekilde kullanılabilecek. Aselsan mühendisleri tarafından geliştirilen Deringöz'ün sualtı operasyonları için sadece ihtiyaç karşılayan değil, aynı zamanda ihtiyaç oluşturan bir araç olması planlanıyor. Deringöz'ün bu özellikleriyle sualtı operasyonlarında kritik bir rol oynaması bekleniyor. altı yüz metre derinlikte çalışma yeteneğine sahip olan Deringöz, modüler sistem mimarisiyle dikkat çekiyor. Kablosuz haberleşme imkanı olan Deringöz'ün ihtiyaca göre arttırılabilir faydalı yük konfigürasyonları bulunuyor. Deringöz'ün maksimum beş buçuk knot hız ve üç knot tarama hızıyla Mavi Vatan'da Türkiye'ye büyük bir güç çarpanı oluşturması bekleniyor.